24. Bab, Babul culusi alel minberi inde te'zin. İç ezanı okunurken minber üzerinde oturmak. Kâlel müellif rahimehullah, haddesena Yahya ibn Bukeyr. Kâle haddesena Leyth an Ukaylin an İbn Şihabin enne Sâib ibn Yezid radıyallahu anhu akhbarahu. Saib bin Yezid anlatıyor. Enne te'zîne thâniye yevmel cumu'ati emara bihi Osman hîne kesura ehlül mescid. Mescide gelenler cemaat çoğalınca Hazreti Osman'ın cuma günü o ilk ezanı ilave ettiğini nakletti. Ve kâne te'zînu yevmel cumu'ati hîne yeclisül imam. Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz'den önce ilk ezan, sadece iç ezanı dediğimiz imam minbere oturduğunda ezan okunuyordu. Hazreti Osman radıyallahu anh cuma namazının vaktinin girdiğini bildirmek için Medine çarşısında Zevra denilen yerde, yüksekçe bir taşın bulunduğu yerde müezzine ezan okunmasını emretmiş ve böylece o Medine çarşısındaki insanların vaktinde cumaya yönelmelerini temin etmiştir. Evet, İslam Devlet Başkanı, içtihat ehliyetine sahip, içtihat vasıflarına sahip Hazreti Osman radıyallahu anh bu uygulamayla böyle bir ilk defa Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'den sonra böyle bir uygulamayla cuma namazında yeni bir ezan ihdas etmiş olmaktadır. Efendim bu hadisi şerifte haddesene Yahya ibn Bukeyr. Bu doktora çalışması yaparken bu zatı çok aradım. Yahya İbni Bükeyr rical kitaplarında bulamadım. Yahya İbni Bükeyr diye bir şahıs yok. Halbuki Buhari'nin üstadı haddesene Yahya İbni Bükeyr. Hocamız Allah selamet versin, Allah uzun ömürler versin. Muhammed-i Şerif Ezher ulemasından, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin neslinden bir zat. Kendisine sorduğumda Yahya İbn Abdillah İbni Bükeyr olduğunu söyledi. Yani burada dedesine nispet edilmiş. Yahya İbni Abdillah çok olduğu için müellif Yahya İbni Abdillah İbni Bükeyr diye uzun nakletmemek için Yahya İbn Bükeyr şeklinde kısa bir şekilde naklediyor. Bu şekildeki ifadelerde caiz, dedeye nispet caiz. Peygamber Efendimizin Huneyn Savaşı'nda Ene ibnu Abdilmuttalib la kezib, Ben Abdülmuttalib'in oğluyum. Bunda yalan yoktur. Enen nebiyyü la kezib, enebnu Abdülmuttalib. Ben peygamberim, kesinlikle yalan yok. Ben Abdülmuttalib'in oğluyum diyordu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. O savaş meydanından uzaklaşmakta olan yakınlarına, ashabına. Enen nebiyyü la kezib, enebnu Abdülmuttalib. Gayet iyi biliyoruz ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Abdülmuttalib'in oğlu değil, torunu. Dedeye nispet caizdir. Dede de torunundan için benim oğlum diyebilir. Oğlum benim diyebilir. Benim sevgili oğlum diyebilir. Herkes biliyor ki o dedenin oğlu değil, torunu. Ama bu şekildeki nispet caiz olmaktadır. Burada Yahya İbni Abdullah İbni Bükeyr Leys'ten rivayet ediyor. Leys bin Sa'd, Leys mezhebinin kurucusudur. Fakihtir, muhaddistir. O da Ukayl'den, o da İbn Şihab'dan, İbn Şihab-ı Zühri'den bu hadisi şerifi rivayet etmektedir. Bunlar bilinen hususlar ama o bilinen hususların işte bu bilinen hadisi şeriflere dayandığı, bu hadisi şeriflerin delaletiyle bugün bu uygulamanın yapıldığı görülmektedir.